yirmi dokuz Mart iki bin on dokuz tarihinde Sayın Ekrem İmamoğlu Yuşa Hazretlerini ziyaret etmişti ve ziyaret sonrası basına yaptığı açıklamada şunları söylemişti. Bugün Hazreti Yuşa Tepesi'ni ziyaret ettik. Rivayete göre burada mezarı var ama yeri belli olmadığı için de uzun bir türbesi var. İnsanımızın burada dilediklerinin olduğuna dair bir gelenek de var. Bu inanca göre biz dualarımızı ettik. Bu inancımızı ya da bu dualarımızı ve inancımızı hem burada hem de başka yerlerde aynı şekilde dile getirdik. Ama şunu söylemek isterim. Öncesiyle ilgili İstanbul'da üç buçuk aydır bir nevi İstanbul'un arayollarına, sokaklarına, mahallelerine, her yerine gittik diyebilirim. Gördük ki insanların gerçekten kalbi kırık. Birbirleriyle konuşmuyorlar, neredeyse soğuk bir kalbe dönmüş gibi siyasi kararlardan dolayı ya da günümüzün koşulları insanların tavırlarını gerçekten e, etkiliyor, kalpler kırık. Bu gerçekten sıkıntılar e, büyük, onu gördük. Bunlar bizi ziyadesiyle üzdü. Umut çok önemli bir şey. Tekrar umut vermek insanların bu güzel kentte on altı milyon halkımız, hemşerimiz mutlu ve umutlu bir şekilde geleceğe bakması gerekiyor. En büyük duam da bu oldu demiştir. Evet, e, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun duası kabul olmuş ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak, e, Belediyesi Başkanı olarak görev almıştır. Şimdi biz de e, Cumhurbaşkanı olması için Hazreti Yuşa e, Türbesi'ni onun için ziyaret ettik ve e, ona dualarda bulunduk. Daha sonra da Beykoz Belediye Başkanımızı haksız yere içeri alındığı için bunun e, mitingi vardı. Oraya gittik ve Sayın Başkanımız bize e, dualarınız kabul olsun dedi. Biz onun için dua etmiştik. Evet, yine söylüyoruz. Dualarımız kabul olsun. E, şimdi Hazreti Yuşa Tepesi'nin hikayesini biraz anlatalım istiyorum. E, kimmiş Hazreti Yuşa? Evet. Hazreti Yuşa kimdir? E, Yuşa peygamber e, Yusuf neslinden olup Hazreti Musa'nın çağdaşıdır. E, Hazreti Musa'nın genç Yuşa ile iki denizin birleştiği yere kadar yaptıkları tarihi ve gizemli yolculukları ve burada da Hızır Aleyhisselam ile buluşmaları Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresi altmış altmış beşinci ayetlerinde anlatılır. Burada Hazreti Musa'nın yanındaki genç adamın Hazreti Yuşa olduğu rivayetlerden anlaşılmaktadır.
Hazreti Yuşa'nın Beykoz Yuşa Tepesi'nde gömülü olduğu şeklindeki inanış, Beşiktaş'ta türbesi bulunan Kanuni Sultan Süleyman, süt kardeşi Yahya Efendi'nin manevi keşfiyle irtibatlandırılarak yaygınlaşmış ve şöhret bulmuştur. Bazı tefsirlerde Yuşa'nın Musa'nın vefatından sonra peygamber olarak görevlendirildiği, Hazreti Musa'nın yeğeni ve yardımcısı olduğu, Hristiyanların ve Yahudilerin ona Yeşu dedikleri e, nakledilir. Yeşu, Yuşa, Beni İsrail'e gönderilen e, dört büyük peygamberden biridir. Yuşa adını İbranice'den alır. İbranice'de Ye, Allah, Şua, kurtarsın demektir. Zaman içinde bu iki kelimenin birleşimi e, Yuşa olarak değişime uğramıştır. Hazreti Yuşa'nın babası oğluna bir isim koyduğunda İsrail'in Firavun'dan kurtulmasını e, dilemiştir. E, Hazreti, Hazreti Yuşa e, Tepesi e, Boğaziçi Anadolu kıyısındaki Anadolu Kavağı semtinin tepelerinde denizden iki yüz metre yükseklikte bulunan ve Hazreti Yuşa Peygamber'in mezarının bulunduğu rivayet edilen bir tepedir. Anadolu Kavağı ve Beykoz'a yolu düşenlerin mutlaka uğraması tavsiye edilen ve muhteşem bir boğaz manzarasına da sahip olan Yuşa Tepesi aynı zamanda Çamlıca Tepesi'nden sonra gelen İstanbul'un ikinci en yüksek e, konumudur. Hazreti Yuşa Türbesi bir tepede yer almaktadır. Mezar tam olarak on yedi metre uzunluğundadır. Bunun sebebi can, cenazenin tam olarak bu alanın neresinde yattığı bilinmediğinden dolayı on yedi metrelik bir alan koruma altına alınmıştır. Türbenin yanında aynı zamanda Hazreti Yuşa Camisi yer alır. Tarihin ilk dönemlerinden bu yana bölge her din e, tarafından kutsal alan olarak ilan edilmiş ve farklı dinlere mensup bireyler tarafından buralara tapınaklar inşa edilmiştir. Bölge daha önce Zeus Tapınağı'na ve Hagios Michael Kilisesi'nde de ev sahipliği Michael Kilisesi'ne de ev sahipliği yapmış fakat bu yapılar deprem esnasında yıkılarak günümüze kadar ulaşamamıştır. Evet. E, ve inanışa göre orada edilen duaların e, e, kabul olduğu halk tarafından e, benimsenmiştir. Bu yüzden pek çok e, ziyaretçisi Yuşa Türbesi'nin vardır. İki denizin birleştiği yer Yuşa Tepesi. Yuşa Peygamber bir rivayete göre Hazreti Musa ile birlikte Boğaziçi'ne gelmiş ve burada vefat ederek bu tepeye gömülmüş. Bu yüzden de tepenin adı Yuşa olmuş.
Beykoz ilçesinde İstanbul'un denize en yakın ve en yüksek tepesi Yuşa Tepesi'dir. Buradaki yapıları ve camiyi üçüncü Osman'ın sadrazamlarından yirmi sekizinci Çelebizade Mehmet Said Paşa yaptırmıştır. Fakat çeşitli depremler ve yangınlarla çok fazla tahrip olmuştur. Günümüzdeki yapılar bin sekiz yüz altmış üç yılında Sultan Abdülaziz tarafından da onartılmıştır. Yuşa, Yusuf'un neslinden olup Hazreti Musa ile aynı zamanda yaşamıştır. Hazreti Musa'nın genç Yuşa ile iki denizin birleştiği yere kadar yaptıkları tarihi ve gizemli yolculukları ve burada Hızır ile buluşmaları Kur'an-ı Kerim'deki Kehf suresinin altmış altmış beşinci ayetlerinde anlatılır. Hani Musa genç yardımcısına demişti, iki denizin birleştiği yere ulaşıncaya kadar gideceğim ya da uzun zamanlar geçireceğim. Böylece ikisi iki denizin birleştiği yere ulaşınca balıklarını unutuverdiler. Denizde bir akıntıya doğru kendi yolunu tuttu. Geçtiklerinde genç yardımcısına dedi ki, yemeğimizi getir bize, andolsun. Bu yaptığımız yolculuktan gerçekten yorulduk. Genç yardımcısı dedi ki, gördün mü? Kayaya sığdığımızda ben balığı unuttum. Onu hatırlamamı şeytandan başkası da bana unutturmadı. O da şaşılacak tarzda denizde kendi yolunu tuttu. Musa da der ki, bizim de aradığımız buydu. Böylelikle ikisi izleri üzerinde geriye doğru gittiler. Derken, katımızdan kendisine bir rahmet verdiğimiz ve tarafımızdan kendisine bir ilim öğrettiğimiz kullarımızdan bir kulu buldular. Burada Hazreti Musa'nın yanındaki genç adamın Hazreti Yuşa olduğu rivayetlerden anlaşılmaktadır. Yuşa e, adı aslında Yeşu olup Arapçaya Yuşa diye geçtiği rivayet edilir. Yuşa bin Nun bin Efraim bin Yusuf bin Yakup bin İshak bin İbrahim aleyhisselamdır. Ee, Yuşa aleyhisselamın babası da Nun, annesinin adı ise Meryem'dir. E, Yuşa aleyhisselamın annesi Hazreti Musa'nın da kız kardeşidir. Yuşa bin Nun aleyhisselam orta boylu, buğday tenli, büyük gözlü, mücahit, e, gazi ve yiğit bir zattır.